Da dünyanın birçok yerinde itibar gören bir ülke. Aynı zamanda dünyanın en güvenli ikinci ülkesi Tayvan.
Bugün işiniz çok yoğun olduğu halde bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
因为过去呢，我们台湾呢跟土耳其的关系呢，主要都是偏重在首都安卡拉或者是伊斯坦堡。那我们觉得说，我们应该把我们的台湾跟土耳其的那个接触的触角呢更广泛，所以我们到希望来跟发展跟 Erzurum 的关系。
Eskiden bizim Tayvan devletimiz daha çok bu İstanbul ya da Ankara gibi böyle büyük şehirler, daha mesela başkent ya da ticaret merkeziyle ilişkileri geliştirmeye çaba gösteriyorduk. Ama bize göre zaten Erzurum'da çok, mesela Erzurum'da çok önemli bir şehir olduğu için bu sefer biz Erzurum'a özellikle ziyaret etmek istiyoruz ve umarız ki gelecekte Tayvan ve Erzurum arasındaki ilişkiler daha iyi olacağını.
这个大学。
Bir de buraya gelmeden önce şey de biliyorduk. Bu Atatürk Üniversitesi ve bizim Tayvan'daki birkaç üniversiteler arasında eğitimsel değişim projesi de uygulandı.
现在因为那个
Şehrimiz heyeti Erzurum'da görmekten, valiliğimiz ziyaretimizden büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim.
省长特别说，今天在这边可以看到这个见到代表娜迪亚姐跟我们其他的人，他都感到非常的高兴。
Gördüğüm kadarıyla Erzurum'la ilgili epeyce bir bilgiye sahip Sayın Büyükelçi. Nerede ne üretiliyor, Tayvan'a ne satabiliriz daha iyi görme imkanları var tabii.
那我希望在我们这两天在这边停留时间呢，我们可以更深刻的了解到这个地方跟台湾有哪些这个
Vesile olur.
İnşallah.
也希望未来能够有一个很具体、一个美好的一个结果。
Ve ilişkiler Sayın Büyükelçi sayesinde
穆斯林跟非穆斯林在来这个地方，其实都会感到一个非常愉快，因为这个地方也非常的好客。
Tekrar hoş geldiniz diyoruz. Burada görmek
那个城市风貌。
Çünkü biz ilk bugün zaten yeni Erzurum'a geldik. İlk şehir içine girdiğimizde bu şehrin yapısı İstanbul'a göre, Ankara'ya göre değişik olduğunu da farkındayız.
Ayrı bir manevi havası var.
İyi olur bilmiyorum. Nüfus şeyi nasıl, Müslüman oranı falan nasıl?
Tayvan 23 milyon nüfus var.
Çok olduğunu zannetmiyorum.
Than Taiwan.
I know, I know.
Yeah. And the land, your land is almost 25 times of bigger than Taiwan. So we are very small, small island. Yeah.
I see.
Yeah. And our Muslim population around 50,000, very, very few, very few.
50%, 1%?
No. Less than from China to Taiwan in 1949 during the civil war between the Communist Party and the National Party.
I see.
Hui, yeah, Muslim.
Also they are the Muslim.
There are around 11 ethnic group. They belong to Muslim. Yeah, in the whole China. Hui is one of.
Bir tane? Tamam.
Okay.
Bir tane.